Aralıklı oruç yaparken aç kalma ve yemek yeme sürelerini nasıl ayarlamalıyız? Bu süreçte hangi içecekleri içebiliriz? Aralıklı oruç yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Diyetisyen Aslı İçingür merak edilenleri şimdi Günaydın Hayat'ta anlatıyor.
Aslı Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkürler. Sizlerle birlikte olmak benim için büyük mutluluk. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz, çok şükür her şey yolunda. Şimdi bugün aralıklı orucu konuşacağız.
Evet.
Aslında son yıllarda yeni yeni tanıştığımız bir durum, değil mi?
Hı hı.
Bir, bir diyet, diyet formu diyebilirim.
Evet. Yeni bir furya oldu. Evet.
Evet. E, genelde biz diyeti şöyle algılardık. Az az, küçük küçük, ara öğünlerde de azıcık azıcık e, derken böyle bir diyet liste veriliyordu.
Evet.
Ama şimdi aralıklı oruç ve çoğu yapan çoğu kişi de çok memnun bu formdan, diyetin bu formundan.
Evet.
Nedir tam olarak bu aralıklı oruç? Kimler yapabilir ve veya kimler yapamaz?
Şimdi e, tabii biz diyetisyenler eskiden hep üç ara, e, üç ana öğün sıklıkla bunu yazıyorduk herkese. Ama şimdi bilim o kadar hızlı ilerliyor ki aralıklı orucun faydaları gün geçtikçe bilimsel olarak da kanıtlanmaya başladığı için ve ben de danışanlarımda bu yöntemin ve kendimde de aynı şekilde çok işe yaradığını gördüğüm için de e, gerçekten öneriyorum. Aralıklı oruç şöyle on altı sekiz diye I F diyeti, en çok insanların duyduğu şey bu. Belki izleyicilerimiz aralıklı oruç nedir diye düşünebilirler. on altı saat açlık gerektiren, geriye kalan sekiz saatte yemek yiyebildiğimiz bir diyet türü. Ancak burada e, kafalar birazcık karışık bu saatlerle ilgili. Ne yiyeceğiz, arada nasıl olacak, istediğimiz kadar her şeyi yiyebilir miyiz gibi bazı e, soru işaretleri var.
Evet, öyle algılıyoruz. Şimdi sekiz saat, sekiz saat yeme vakti.
Evet. Evet.
Hani şöyle de algılanabilir, sekiz saat boyunca her şeyi yiyebilirim.
Gibi düşünüyor.
Değil, değil mi?
İşte öyle bir şey değil.
Değil.
Hayır, asla öyle bir şey değil. Ee, şimdi normalde zaten e, saat, yani vücudumuzun bir biyoritmi var. Bu biyoritme göre normalde biz ne yapıyoruz? on ikide yesin. on ikiden sonra akşam sekizde yesin. Akşam sekizden on ikiye kadar zaten on altı saatlik bir açlık var. Ama burada ben daha farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, buradaki en önemli konulardan bir tanesi erken yemeği bırakmak. Yani aslında on ikide başlamak zorunda değiliz. Daha büyük bir fayda sağlamak istiyorlarsa bu aralıklı oruç yönteminden daha erken kahvaltıyı öneriyorum. Yani saat on gibi, hatta dokuz gibi. Sonrasında da saat beşte, beş ya da altıda yemeği bırakmak. Bunun nedenlerini açıklayacağım. Ee, şimdi buradaki asıl amaç bizim vücudumuz açlıktayken hücrelerde bir yeniden yapılanma süreci oluyor. Ee, biz bunu ne zaman yapıyoruz peki? Tam aç kaldığımızda. Otofaji denen bir şey var. Yani kendi kendini yemesi.
demek. Otofaji kendini yeme. Hücrenin içinde böyle bir aslında sistem var. Şey gibi düşünün, kendini temizliyor. Bir süpürge var hücrenin içinde ve atık ürünleri, atık proteinleri, enzimleri hepsini işimize yaramayan bunları lizozom denen hücrenin içindeki e, yapı alıyor ve enerjiye dönüştürüyor ve yeni yapılar oluşturuyor. Bunlar ne zaman oluyor? İşte otofaji dediğimiz şey on dört saatin sonunda en hızlı, en doruk olduğu yer.
on altı saatlik mi? O yüzden on altı saat açlık.
Otofajinin. Evet, o yüzden on altı saat. İşte hatta iki bin on altıda bilim ödülünü, Nobel ödülünü aldı bir Japon e, bilim adamı. Otofajiyi ve oruçla ilgili yaptığı araştırmayla ilgili o zaman popülerleşmeye başladı. Biz neden peki beşte yemeğe başlamalıyız? Akşam yemeği neden daha erken almalıyız? Çünkü bizim e, akşamleyin saat dokuzda uyku hormonu dediğimiz melatonin salgılanmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi biz yiyeceği al- almayı bırakacağız ki kan şekerimiz düşmeye başlayacak, kandaki insülinin ortadan kalkmasını istiyoruz. Yani glikozun. Glikoz ortadan kalkacak, sonra bir de glikojen depomuz karaciğerde var. Glikojen depolarımızın da karaciğerdeki boşalması lazım ki biz tam açlığa girelim. Çünkü ne olacak o zaman? Yağlar yanmaya başlayacak. İşte yağların yanmasını istiyorsak biz o aradaki dört beş saatlik yatana kadarki süreçteki dört beş saatlik açlığa ihtiyacımız var. Çünkü kanda insülin varken, yani insülin salgılanmışken melatonin yani uyku hormonu diyor ki ya bir dakika bana ihtiyaç yok, burada zaten ortamda insülin var.
Hı hı.
Burada kalabalık yapmayayım ben diyor ve onun salgılanma kalitesi düşüyor. Bizim melatoninin pik yaptığı yani en çok salgılandığı saat gece on bir. Biz o gece on birde işte uyumamız gerekiyor. Gece yemek yediğimizde ne oluyor? Hani şey diyebilirler, ben ikide e, ilk öğünümü yiyeyim öğlen, ikide yiyeyim sonra akşam onda yiyeyim. Yani o saatleri bu şekilde asla işe yaramaz. Ve e, tam tersine gece ne kadar fazla yemek yerlerse geç saatlerde bu vücut onu depolamaya yöneliyor. Çünkü insülini salgılatıyorlar vücutta.
Hı hı.
Buradaki espri akşamleyin insülinin vücutta salgılanmaması ve tam anlamıyla glikojen depolarının boşalıp açlığa girmemiz. Çok önemli.
Evet. E biz şey yapıyoruz, yemeğimizi yiyoruz, arkasından çerez, meyve, bitmiyor ki yatana kadar.
Evet, işte maalesef.
Sürekli bir, bir şey var.
Şimdi burada işte ne yapacağız? Dengeleyeceğiz biraz. Her dakika böyle bir beslenme insanları zorlayabilir. Bu birazcık gerçekten nefisle ilgili.
Ama şöyle bir şey, şimdi herkes çalışıyor, herkesin gündüz işi gücü var, ailenin tek toplandığı saat, akşam saatleri, e, keyif yapalım diyorsun, film keyif yapalım diyorsun, önünde bir yiyecek bir şeyler olsun istiyorsun.
Evet. Evet. İşte orada şu devreye giriyor. E, haftanın belki üç dört gününde bu benim bahsettiğim şekilde akşam en son öğünü beşte yedikten sonra açlık yapabilirler. Ondan sonra yani diğer dört gününde üç gün ya da dört gün bu şekilde dönüşümlü olarak yapabilirler ya da ayda bir haftayı kendilerine bu şekilde ayırabilirler. Neden?
Yani şimdi faydalarını saydığımda diyecekler ki ya tamam ya benim hayat tarzım artık hep böyle olsun. Ne oluyor otofajide, yani sağlıklı bir otofaji yapıldığında hücre gençleşmesi oluyor. Siz doğal olarak zaten gençleşmeye başlıyorsunuz. Bir kere kolesterol level'ları düşmeye başlıyor. Kan şekeri, insülin direnciniz varsa insülin direncine çok iyi gelen bir yöntem.
Hı hı.
E, kansere karşı koruyucu etkileri olduğu artık bilimsel çalışmalarla gerçekten ışık tutuyor. Fareler üzerinde yapılan deneyler var. Tansiyonu dengeliyor. Siz yani bütünsel olarak bütün vücudunuzu iyileştirmiş oluyorsunuz. Bu bir ilaç gibi. Hani detoks detoks diyoruz ya.
Evet, bu da bir detoks aslında.
İşte asıl detoks bu.
Bu. Evet.
Hücrenin kendini iyileşmesine izin veriyorsunuz.
Evet. Peki ne yenilebiliyor? Ne yiyebiliriz?
Şimdi bu aralarda nereye, neler yeniyor?
<laughs> Ne yenilmiyor az çok biliyoruz aslında. <laughs>
Bir kere ben çok uzun süre sabah açlığını çok önermiyorum. Bazı danışanlarım diyor aslanım ben sabah insanı değilim. Yani çok geç uyanıyorum ya da geç kahvaltıyı seviyorum. E, ama burada sabahleyin kortizol hormonu var. Stres hormonudur aslında. altıda, sabah altıda salgılanmaya başlıyor. Pik yaptığı saatler yedi. Biz eğer o sabahı çok aç bırakırsak kendimizi strese giriyor vücut. Allah diyor ben kıtlıktayım, sıkıntı var. O zaman stresli oluyorsunuz. Bazı insanlarda bu böyledir biliyorsun. O yüzden dokuz on gibi bir kahvaltı. Bu kahvaltının içeriğinde de kaliteli proteinler olacak. Yani ne? Yumurtamız olacak.
Yumurta tabii ki olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz. Siz de çok seviyorsunuz biliyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Az tuzlu bir peynirimiz olabilir. Lor peyniri olabilir, sepet peyniri olabilir. İki dilim gibi. Ben hatta örnek listede sizinle paylaşmıştım. Burada kaliteli yağlarımız olsun içinde. Ceviz mesela omega üç, omega altı avokado.
Ceviz.
Avokado hem de tok tutuyor çünkü.
Zeytin.
Zeytinimiz olabilir tabii ki omega dokuz. Bunların hepsi esansiyel yağlar bir de. İçeride üretim olmadığı için.
Söğüş olabilir mi?
Söğüş domatesimiz, salatalığımız olsun.
Domates, salata.
Tabii mevsiminde, evet mevsiminde olmayınca ben orada biraz imtina ediyorum ama kendim bazen tüketiyorum, yalan söylemeyeceğim.
Çünkü bazen mevsiminde olmuyor ya.
Hani yeşil biberimiz, kırmızı biberimiz olabilir. Ve yanında da böyle tam buğday, kara buğday ekmeği olabilir, siyez ekmeği olabilir. Kaliteli bir tahıl grubu mutlaka olsun.
Beyaz ekmek değil, beyaz ekmek sonradan böyle halsizlik yaratabilir bizde.
Beyaz ekmeği çok önermiyorum. Tabii.
Mutlaka o yüzden ya kara buğday olması gerekiyor, ya siyez olması gerekiyor, ya tam buğday olması gerekiyor, değil mi?
Evet. Aynen.
Şu an örnek liste var. Sabah bunları tüketeceğiz.
Var mı? Görünüyor mu ekranda? Tamam, harika.
Evet, iki adet yumurta, iki adet ceviz, yarım avokado, bir dilim ekmek, tam buğday veya siyez, bir dilim.
Harika. Evet. Evet. Bir dilim, evet bir dilim.
İki dilim de olabilir.
İki dilim de olabilir. Dediğim gibi bunlar hepsi örnek liste.
Ve bol yeşillik.
Ama bu kişiden kişiye göre değişir, ihtiyaçtan ihtiyaca değişir. Lütfen bir hastalığı olanlar.
Ben bunları kahvaltı hazırlarken yiyorum.
Ha, hiç hiç ama gerçekten çok fitsiniz yani gayet iyi görünüyorsunuz.
<laughs> Hafta sonu. Yani o anda diyorum ki herhalde bu kadar yiyorumdur diye düşünüyorum. Tabii yumurta hariç.
Evet.
Ama işte onu tabii ki dengelemek gerekiyor.
Dengelememiz gerekiyor. Bir de neden kaliteli yağları koyuyoruz? Tok hissedelim diye. Çünkü orada bir açlık sürecine gireceğimiz için akşam yemeğine kadar kendimizi iyice bir doyuralım. Orada iki dilim de olabilir ekmek tabii ki. E, yirmi beş elli gram kadar bir ekmek koyalım.
Ama beyaz ekmek olmasın. Beyaz undan olmasın.
Beyaz ekmek olmazsa güzel olur. Ama koşulları olmayanlar için de tabii ki yapabilecek, Yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü ekmeklerin fiyatı da Cevahir Hanım gerçekten ben iki yüz T L falan yani böyle kaliteli bir ekmek aldığınızda
Ama o gidiyor. Bayağı gidiyor.
gidiyor.
Diyetteyken günde bir iki dilim yiyorsun ya, ben de alıyorum.
İşte ev halkı beş kişiyse gitmeye de bilir diye ama en kalitelisini biz burada söyleyelim.
Ay, ha o gitmiyor.
En sağlıklısı tam buğday, tam tahıllı, o şekilde alırlarsa daha iyi olur. Kendileri de yapabilirler.
Evet.
Sonra araya geldik. Şimdi ne yapacağız?
Evet, ara öğün var mı aralıklı oruçta? Biz
Şimdi normalde ben ara öğünde verdiğim kişiler oluyor. Çünkü bazılarında hipoglisemi olabiliyor, açlığa dayanamayabiliyor, stresli bir işi oluyor değil mi? Zihnini çalıştıracak, bilgisayar başında sürekli atıştırmasın diye orada arada bir sağlıklı bir ara öğün veriyorum. Ama vermediklerim de var. Orada ne yapacaklar? Asıl olay aslında vermemek. Açlık olacak orada akşam yemeğine kadar. Sıvı tüketebilirler ama kalorisiz, şekersiz sıvılar, çay, kahve içebilirler. Su bol bol zaten içecekler.
sınırsız mı çay kahve?
E, sınırsız derken şöyle, orada bir yanlış anlaşılma <laughs> olmasın. Çok sınırsız da olmasını istemiyoruz tabii. Yani üç bardak çay, iki bardak kahve, sekiz on bardak da su içmemiz çok önemli gün içinde.
Mutlaka. Bu suyun içerisine hani limon vesaire onları koymak gerekir mi?
Evet, ben hatta listede de verdim.
Metabolizmayı hızlandırıyor mu?
Metabolizmayı tetikliyor, sindirimi kolaylaştırıyor. Mesela taze zencefil, benim öyle bir şeyim var, çok da seviyorum, kendim de yapıyorum. Taze zencefil, taze naneyi koyacaklar. Ee, içine maden suyu da koyduruyorum. Bunları blenderdan böyle bız bız yapacaklar, sonra maden suyunu ekleyecekler. O kadar e, güzel, fresh bir şey oluyor ki.
Hem de su içemeyenler için bir lezzet olmuş oluyor değil mi? Hı hı.
Kesinlikle ve o maden suyun içindeki magnezyum, kalsiyum, sodyum ihtiyacı olan mineralleri de alacakları için kendilerini daha iyi hissedecekler.
Evet.
O yüzden arada bu şekilde.
Evet.
Sonra akşama geliyoruz. Dediğim gibi eğer koşulları tam akşam değil, işte o güneşin çok karanlık olmadığı saatler beş altı en ideal.
Akşam ama akşam değil tam. Beş.
Orada eğer olabiliyorsa şahane bir şey olur. Et, e,
Bir şey değil mi? Biz şimdi hani bir e, öğünden bahsediyoruz ya. Aslında Avrupa'da böyle. Ama tabii miktarlar daha fazla oluyor.
tabii.
E, bir sabah yiyorlar, bir akşam yiyorlar.
Hı.
Arada böyle çok az bir şeyler atıştırıyorlar.
Tabii İtalyanlar da öyle besleniyor bak.
Evet, Hollandalılar da öyle, Almanlar da öyle. Ve beşte falan yemek faslını bitiriyorlar.
Kesinlikle. Biter. Biz Türklerde genellikle böyle bir doğu kültürü olanlarda böyle sürekli bir ailece oturalım, meyve tabakları hazırlansın, kurabiyeler.
Yani güzel oluyor değil mi?
Evet öyle oluyor ama işte sonrası sıkıntı.
<laughs>
Vücudu yaşlanma sürecine hızlı sokmuş oluyorsunuz. Hücreleriniz yaşlanıyor. O yüzden de bu yöntem aslında çok etkili bir yöntem. Ne yapıyoruz akşam? Bu tamamen sizin damak tadınız, e, zevkleriniz, mutfakta pişirdiğiniz yemeklere bağlantılı olarak değişebilir. Ama benim tercihim belki bir ızgara balık, ızgara işte bonfile yağsız kısmından, bol yeşillikli bir salatamız olsun.
Evet, şu an liste ekranda.
Evet, orada mesela
E, dört adet ızgara köfte, yüz gram, yüz seksen gram bonfile.
veya veya yüz seksen gram bonfile olabilir.
Yani ikisi bir arada, şimdi listede öyle yan yana duruyor.
Bir arada değil. Ya da evet ya da ya da balık tüketebilirler iki yüz elli gram kadar.
Ya da veya ya da balık tüketebilirler. İkisi bir arada değil.
Mesela burada ben şeyi çok seviyorum. Sebzeleri sote yapmayı. Mesela balkabak sotesi koydum listeye. Balkabağını ben kırmızı soğanla sotelettiriyorum. Zerdeçal, sarımsak koyup.
Tatlı değil mi? Onun şekeri var.
Ee, yo şekeri dengeli. Hatta kalorisi de, kalorisi de çok düşük.
Dengeli. Düşük.
Çok az kalori ama midede inanılmaz bir tokluk yarattığı için et yemeklerinin yanına çok yakışıyor.
Hı hı. Onu öneriyorsunuz.
Bunu tüketebilirler.
Vejeteryanlar için de kuru baklagilin yanında mesela nohutu haşlasınlar, bal kabağının içine koysunlar. Harika bir öğün olabilir bu da.
Evet, ızgara, ızgara kuşkonmaz var. Onun yerine normal kabak da olabilir.
Izgara koş, iz, tabii ki kabak ızgara olabilir, patlıcan ızgara olabilir. Dediğim gibi alışkanlıklara bağlı olarak değişebilir. Yanında bir dilim ekmek ya da fırında patates yapabilirler. Herkes patatesten çok korkuyor. Allah patates yedik kilo alacağız. Öyle bir şey yok. Ee, bir orta boy kadar patates böyle ince ince kessinler. Birazcık yağ, baharatlarla fırında inanılmaz lezzetli oluyor.
Çok yağlı yapmayacağız ama.
Bir tatlı kaşığı koysalar yeterli.
Çok hafif yağ.
Evet, çok hafif.
Yağdan da çok korkmamak gerekiyor değil mi? Zeytinyağı biraz biraz kullanabiliriz.
Kesinlikle.
Hani bazen diyetteyiz diye tamamen yağsız yapıyoruz ya yemekleri.
Tabii. Zaten şişmanlamamızın en büyük sebebi ne biliyor musunuz? Yağsız beslenmek, o light ürünleri çok fazla tüketmek, yağsız beslenmek, bunlar bizde doyma hissini aldı. Bir de yağda eriyen vitaminlerin eksikliğine bağlı olarak depresyona giriyoruz, başka hastalıklar oluyor. Yani her şey sistem birbirlerine bağlı olduğu için yağsız diyetleri asla önermiyorum. Ee, sonrasında akşam yemeğimizi güzelce zevkle, mutlulukla ailemizle yedikten sonra da faslı kapatıyoruz. Altıda yemeği bitirdik diyelim. İşte orada süreç başlıyor.
Evet, evet. Şimdi görüntülü konuğumuzu alacağız ama ondan önce şunu da sormak istiyorum. Bu orucu kimler yapamaz? Mesela benim insülin direncim çok düşük.
Evet. Hı hı. Yani sizde insülin direnci var ama sizde muhtemelen reaktif hipoglisemi var.
Trigliseritim çok düşük.
Şekeriniz düşüyor değil mi? Şekeriniz düşüyor.
Hı hı.
Kendinizi halsiz hissediyorsunuz. Eğer reaktif hipoglisemi varsa aralıklı orucu işte benim dediğim gibi ara öğün koyarak araya e, belki yapabilirler. Ama siz de birazcık e, mesela deneseniz bence size de çok iyi gelebilecek bir yöntem.
Ama ben dayanamıyorum. Mesela uzun süre açlık, böyle bir şey atmam gerekiyor az.
Çok uzun süre açlıkta oruç tutabiliyor musunuz? Oruç tutabiliyor musunuz normalde Ramazan'da?
Onu da tutamıyorum.
Tutamıyorsunuz.
Yani şey oluyor, bayılıyorum, bayılacak gibi.
Evet, o yüzden bir ara öğün, iki tane ara öğün mesela mutlaka hipoglisemi olanlarda e, tüketiyorum ama akşam yemeğini siz de mesela altıda tükettiniz.
Konsantre her şey gidiyor.
İki saat sonra çok hafif bir ara öğün, sonrasında da erkenden uyumayı tavsiye ediyorum. Bir de emzikliler, hamileler e, aralıklı oruç, oruç tutmalarını önermiyorum.
Evet, onlar zaten yapamaz.
Ancak gerçekten trigliseritleri yüksekse, kalp damar hastalıkları varsa, tansiyon problemi yaşıyorlarsa, e, bir kanser riski varsa ailede bu aralıklı orucu haftada belki iki kere yapabilirler ya da ayda bir haftalarını buna ayırabilirler. Her gün yapmak zorunda değiller ama bunu gerçekten bir te- şey gibi vücudu terapi etmek, arındırmak gibi, iyileştirmek gibi görebilirler.
Evet, şimdi görüntülü konumuzu alacağız ama şunu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Günde bir öğün yesek nasıl olur?
Günde bir öğün yiyip çok sağlıklı olan insanlar da var bu arada.
Hı hı.
Eğer bu ne işi biliyor musunuz Cevahir Hanım? Zihin, beden ve ruh. Eğer altyapı varsa, nefisle o ruhsal, manevi taraf güçlüyse bir öğünde de çok güzel beslenebilirler. Eski insanlar öyle yaşıyormuş.
O da sağlıklı mı?
Çok tabii ki sağlıklı.
Hı, tamam.
Eskiden mağara adamları öyle yaşıyormuş zaten. Gündüz avlanıyormuş.
Evet, buldun mu yiyordu değil mi? Evet.
E gece de mağarada zaten ne yapacak? <laughs> Işık yok, bir şey yok, ateş yok. Yemek yemiyorlarmış. Atalarımız da öyle.
Hayvanlar da öyle aslında, hayvan hayvanlar gibiydi.
Tabii.
Buldun mu yiyordu besini.
Aslı Hanım, şimdi tariflerimiz de var. Hani aralıklı oruç yapabileceğimiz, yiyebileceğimiz, tüketebileceğimiz tarifler.
Evet. Da yapabilecekleri. Evet.
Ee, şimdi tariflerden de bahsedeceğiz ama hızlıca şunu, şunu da sormak istiyorum. Yani nasıl ki aralıklı oruç son yıllarda hayatımıza girdi.
Evet.
Glutensiz beslenme konusunda da büyük bir farkındalık, farkındalık var.
Tabii. Hı hı.
E, glutensiz beslenmek mutlaka olması gerekir mi aralıklı oruç tutarken?
Hı hı. Yok, onların ikisinin bir bağlantısı yok ama glutensiz beslenme kendi tek başına e, bir popüler, bir popüler e, oldu.
Daha mı sağlıklı?
Herkes böyle bir glutensiz beslenmeye çalışıyor. Ancak şöyle yapılan çalışmalar glutensiz beslenenlerle beslenmeyenleri karşılaştırmış diyet yaparken ve hiçbir sağlık problemi olmayanlardan bahsediyorum.
Hı hı.
Glutensiz beslenme yapanlarda daha fazla yağ yıkımı olmamış. Yani aslında zayıflamada gerçekten glutensiz beslenmenin hiçbir etkisi yok. Eğer siz çölyak değilseniz, eğer siz herhangi bir intoleransınız yoksa. Bu yan, doğru bilinen bir yanlış. Öncelikle bunu bir açıklığa getirelim ama
O zaman beyaz minik de olsa o zaman bir şeyler yiyebiliriz.
fakat evet, orada bir parantez açıyorum.
<laughs>
Bazen şöyle bir şey oluyor. Otoimmün hastalığı olan bazı danışanlarımda, mesela işte Hashimoto hastalarımızda, lupus hastalarında e, gerçekten o gruplarda gluteni çıkarttığımda, laktozu çıkarttığımda bu, şey, bu şekilde bir aralıklı oruç planladığımızda inanılmaz bir sonuç alıyoruz.
E tabii onlar başka başka. Bu eliminasyon mu oluyor bu?
İyileşme. E, eliminasyon çok daha ağır oluyor.
O daha farklı.
Evet, o daha ağır oluyor ama gerçekten benziyor birazcık. Siz de tecrübelisiniz, anlaşıldı.
Benziyor. Hı hı. Evet, programa gelen sizin gibi uzmanlarımız sayesinde ben de evet öğrendim hepsini.
<laughs> Öğrendiniz artık. Ee, ama şöyle biraz da deneme yanılma da yapabiliyoruz. Bazı bireylerde çünkü kendinde ne olduğunu da bilmiyor. Bedenin bir bilgeliği var aslında. Kendisi anlatıyor ne olduğunu. Mesela siz eğer karbonhidratlı şeyler tükettiğinizde çok şişiyorsanız ve vücudunuz buna tepki gösteriyorsa ya da ciddi kabızlık probleminiz oluyorsa bilin ki burada gerçekten buğdaya ya da glutene bir e, duyarlılığınız olabilir. Onu çıkartıyoruz mesela programdan, bir bakıyoruz gerçekten iyileşiyor. Aslanım kendimi çok iyi hissediyorum, hafif hissediyorum. O zaman orada gluteni çıkarttığımızda diyetler daha kolay ilerliyor. Ama onun dışında glutensiz beslenmenin ekstra bir faydası yok.
Hı hı. Yok.
Evet.
Evet, şimdi tariflerimiz de var. Ben bu tarifleri okuyunca aman Allah'ım ne kadar kolay ve acaba çok lezzetli olur mu?
Evet. Çok güzel oluyor onlar. Evet.
Bence olur diye düşündüm.
Çünkü diyet yaparken insanlar şey yapıyor, hep böyle tek düze listelerde sıkılıyorlar. Onlara az kaloriyle birazcık şek- böyle şekil şemal süsleyip güzel yemekler çıkartabileceklerini gösteriyorum.
Evet, evet.
Burada bir tane karnabahar mantı.
Fırında, önce fırında yumurtalı ekmekten bahsedelim.
Tamam, oradan bahsedelim.
Şu an ekran, ekranda malzeme listesinde görebiliyoruz. üç yumurta, üç dal yeşil soğan.
Tamam.
Yumurtayla yeşil soğan çok yakışıyor bu arada.
Çok çok yakışıyor.
Maydanoz, dereotu, pul biber, iki dilim beyaz peynir, dört dilim tam buğday ekmeği.
Ekmeği. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ince ince kıydık.
Bu kaç kişilik?
Çok burada iki kişilik diye düşündüm ben bunu.
Tamam. Hı hı.
Eşinizle, dostunuzla, çocuğunuzla yiyebilirsiniz iki iki.
Evet, kesinlikle.
Çünkü yumurtalı ekmek bir dilim yenirse haksızlık olur diye <laughs> düşünüyorum.
<laughs>
E, yumurtalı ekmek çünkü çok sevilen bir şey olduğu için bir de böyle denesinler. Çok lezzetli oluyor. Yeşil soğan inanılmaz yakışıyor.
Çok yakışıyor.
İnce ince kıydık bunları. Yumurta, birazcık peynir koyacaklar. Peynirin e, çeşidini size bırakıyorum. Çok lezzetli oluyor. Sonra ekmekleri içine...
Light peynir olması şart değil ama, değil mi?
Hayır hayır. Light peynir hiç vermiyorum ben.
Değil. Hiç vermiyor musunuz?
Mm-mm. Tadından da hiç hoşlanmıyorum.
Gerçekten mi?
Hiç bunu yapmamıza gerek yok ki. Zaten otuz gram, altmış gram bir peynir yiyecek. Onun da yani bari hakkını <laughs> vermeyelim.
Onu da lezzetiyle yesin. <laughs>
O yüzden de iki dilim ekmeğimizi e, koyduk. Yani bir, bir kişi için. Ama iki kişiysek dört dilimi buladık ona. Ve yağlı kağıda dizdik. Eğer farklı bir makineniz varsa artık biliyorsunuz reklama girmesin ama o makineler de çok popüler. Izgarasına koyuyorsunuz, tak diye oluyor. Fırında yapıyorsunuz. Çıtır çıtır, lezzetli. Yanında da söğüş, domates, salatalık.
Air fryer mı?
Evet.
Hı hı, hı hı.
O reklama girmiyor değil mi?
Herkeste var artık.
Tamam.
Hı hı.
Airfryer'da da yapabilirsiniz bu tarifi. Yanında söğüş sebzenizle birlikte çok doyurucu bir kahvaltı oluyor.
Hı hı.
Bunu yapabilirler.
Evet, diğeri de karnabahar mantı.
Kahvaltı. Karnabahar mantı. Bu benim favorim.
O da çok lezzetli bir tarif. Bu, bunu e, kahvaltı olarak yiyebiliriz.
Evet.
Fırında yumurtalı ekmeği.
Bunu da akşam.
Bunu da akşam yemeğinde.
Akşam yemeği ne yapıyoruz? Karnabaharları birazcık böyle kaynattık. Ama çok yumuşatmayacağız onları. O kükürtlü kötü kokusu gitsin diye. Sonrasında aldık onları çiçek çiçek ayırdık öncesinde.
Hı hı.
Yağlı kağıda dizdik. Birazcık yağ. Bunu ne kadar? Bir çorba kaşığı bütün ev halkı için yeterli. Baharatlarımızı koyduk isteğinize göre.
Kimyon koymamız gerekir değil mi biraz?
E, kimyon da koyabilirler gaz yapmasın diye söylediniz değil mi?
Evet, evet.
Tabii koyabilirler.
Hı hı.
E, yağlı kağıda koyduktan sonra üst ızgarayı açıyoruz. yüz seksen derecede onu böyle birazcık üstü kızaracak şekilde pişiriyoruz. Öbür tarafta kıyma, soğan, sarımsak, birazcık salça koyabilirler, kavuruyoruz. Sonra o karnabaharları çıkarttık. Onu tabağımıza koyduk, porsiyonluyoruz. Üstüne kavrulmuş kıymamızı koyuyoruz. Üstüne de sarımsaklı yoğurdumuzu koyuyoruz.
Yoğurdu döküyoruz. Yeter.
İnanılmaz lezzetli bir şey oluyor bu.
Evet, yanında ekmek yiyebilir miyiz bunu?
Bir dilim ekmek yesinler tabii.
Bir dilim ekmek.
Bütün gün aç kalmışlar artık.
Evet, çünkü karbonhidrat yok tam olarak burada, değil mi?
Tabii. Tabii ekmeklerini de koyabilirler oraya. Eğer kişiden kişiye, eğer kilosu yüksek birisi ise iki dilim ekmek de koyabilir. Yanında iki dilim ekmeğiyle birlikte akşam yemeğimizi böyle hem sebzemiz, hem proteinimiz, hem karbonhidratımız.
Bu aralıklı oruçtaki tarifler ama normal diyette de uygulanılabilir.
Evet ama normal diyette de yapabilirler, tabii uygulayabilirler.
Harika. Bu kaç kişilik oldu peki?
Çok lezzetli oluyor. Bu da e, yaklaşık işte üç kişilik falan olabilir. yüz seksen, yalnız yüz seksen, e, yüz altmış gram kıyma bir kişilik.
Üç kişi. Gram kıyma var ya.
Onu bir kişi için yaptık. Eğer siz bütün aileyi yapacaksanız, aslında üç kişisiniz, yarım kilo kıymadan yapacaksınız. Bu bir kişilik, yüz altmış gram.
Hmm. Karnabaharın kalorisi çok var mı? Onu istediğimiz gibi yiyebiliriz herhalde.
Yok yok, çok düşük. Tabii tabii çok düşük.
Bence bunu tek kişi de yiyebilir. <laughs>
<laughs> Yani o karnabahar, o verdiğim şu ekranda yansıtılan bir kişi için. Ama bütün tepsiye yayacağız falan dedim ya. Yani bütün aile için yapacaklar. yüz altmış gram kıyma bir kişiye gelecek.
Harika. Çok güzel tarifler gerçekten.
Tamam.
Deneyeceğim mutlaka. Çok da lezzetli olacaktır.
Ben